Merhaba, mini hoparlör arızası. Önceden açılmış, bakılmış. Öğrendiğimize göre micro U S B bölümü arızalı. İçerisindeki bazı komponentleri da çalışmıyor. Biz de kontrollerimizi yapalım. Nasıl çalıştırabiliriz? Öncelikle micro U S B şarjla deniyoruz. Şarj almıyor. Bir, bir nokta ikiye kadar düşmüş. Harici olarak şarj edip deniyoruz. Harici şarj ettiğimiz zaman çalışmaya başladı. Bluetooth bölümü çalışıyor. Büyük ihtimal şarj girişi arızalı. Diğer bölümleri kartın çalışıyor.
Connected.
Biz de bu sorunu on sekiz bin altı yüz elli pili şarj etme yöntemiyle çözebileceğimizi düşündük. Bunu da T P kırk elli altı lityum iyon pil şarj modeliyle yapabileceğimizi düşünüyoruz. Hoparlörün sağ tarafına monte etmeyi planlıyoruz. T P kırk elli altı bağlantılarını yapıyoruz. Şeması da üst kısımda. B artı B eksi pili şarj ediyor. Out artı out eksi de enerjiyi alıyoruz. Type-C girişi hoparlörün sağ tarafından şarj edebilmek için küçük bir delik açacağız ve bu bölümden şarj edeceğiz. Ve T P kırk elli altıyı da burada sabitleyebilmek için sıcak silikon kullanıp şarj etme yöntemiyle mini hoparlörü tekrar çalıştıracağız. Bağlantılarımızı yaptıktan sonra kontrollerimizi yapıyoruz ve çalışıyor. Bu projemizde başarılı bir şekilde yaptık. Kullanacak arkadaşa şimdiden hayırlı olsun. Bu tür videoları izlemek isterseniz lütfen kanalıma abone olun. Herkese iyi günler dilerim. Sağlıcakla kalın.